iki bin yirmi üçün lideri Galatasaray. Saha tarla. Maç rezalet. Hakemlik felaket. Varı da yoku da melanet. Sanırım Demir Grup Sivasspor maçını kısaca sizlere anlattım. doksan dakika Galatasaray'ın iki bir galibiyetiyle bitti. Galatasaray bütün dönemlerin en başarılı ve en çok şampiyonluğu olan bir takım. Varsın şans da bazen ona yardım etsin. Bütün şansları rakipleri kullanacak değil ya. Şimdi gelelim maçın önüne geçen iptal gole. Gol bana, ona, ötekine göre buz gibi gol. Sadece sahadaki ve kozmik odadaki hakemlere göre gol değil. Yahu be adamlar, sizin göreviniz adaleti sağlamak. Sağlayamadınız. O zaman izah ediniz, bu haltı niye yediniz? Offside mi? Faul mü? El mi var? Enseye tokat mı var? Suç kimin? Gol niye iptal? Söylesenize bunları ya. Galatasaraylı doğaldır, ses etmez. M H K her daim kulağının üstüne yatar. Olanı da Sivasspor'a olur. Diğer takımlara olur. Ne demiş Hazreti Mevlana? Bir delil ile kırk alimi yendim. kırk delil ile bir cahili yenemedim. Cahil kim arkadaş? Cahil kim? Var odasında siz deyin iki, ben diyeyim operatörlerle beraber beş hakem var. Sahada da dört beş hakem var. Cümle kainat cahil de bunlar mı alim be ya? Nokta. Bitti. Sözün bittiği yerdeyiz artık. Galatasaray'ın liderliği helal olsun. Anasının ak sütü gibi helal olsun. Günahı da kimlerinse onların boynuna olsun. Gol niye iptal oldu? Hakem Erkan Özdamar herhalde yakını göremiyor. Gitti yakından elli kere izledi. Gözleri şaşı olana kadar izledi. Yanlış gördü. Ya da hakem Erkan Bey soyadıyla müsemma. Damarı tuttu mu Nuh diyor peygamber demiyor. Bu bir. İkincisi, şimdi burada sıkı durun. VAR protokolü ispata dayanır. Öyle deniyor. VAR'da görüntüler hakemin kararının yanlış olduğunu ispat etmedikçe VAR pozisyona dahil olmaz. Kural bu. Yani bir daha söyleyeyim istiyorsanız. VAR'da görüntüler hakemin kararının yanlış olduğunu ispat etmedikçe VAR pozisyona dahil olmaz. Yani ispat yoksa hakemin kararına VAR karışmaz.
Daha ne diyeyim, net bu ya. Şimdi soruyorum. Nerede ispat? Offside ise offside çizgisi nerede? Faulse faul nerede? Else el nerede? Ya da kimin eli kimin cebinde? Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. VAR kafasına göre mi yorum yapıyor? Evet. Çünkü kitap ispatı olmayan pozisyonda kararı hakeme bırakıyor. Hakem kararını vermiş, gol demiş. İşte bütün şaibe şimdi başlıyor. Dikkat! Hakem Erkan Özdamar kararını vermiş, gol demiş. Niye izledikten sonra kararından dönüyor, ısrar etmiyor o kararda? Sorulması gereken soru budur. Madem VAR ispat edemiyor, hakem kararında ısrar etmeli o zaman. Yok, hakem Erkan Özdamar kararından dönüyorsa, of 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 of. O zaman ekranda izlerken VAR'dan kulağına şiddetle golü iptal et, golü iptal et diye baskı mı geliyor acaba? İnsan bunları düşünüyor. Herkes bunları konuşuyor. Ama konuşması gerekenler, televizyonda yorum yapanlar, T F F'den bir ses, hakemlerden bilmem. Yok abi yok, tık yok. Herkesi enayi yerine koyuyorlar. Özdamar da pozisyonu dakikalarca izleyip ilk verdiği karardan dönerek golü iptal ediyor. Bu izahı mümkün olmayan bir rezalettir ve gizli kalmıştır. Hatta ekrandan izledikten sonra sahaya dönerken ikilem içindedir hakem Erkan Özdamar. Kararsızdır. Bu durum her halinden belli olmaktadır. İzleyin, tekrar izleyin, tekrar tekrar izleyin. Bu kararın vebali kimindir? Mutlaka tek kelimeyle değil, bütün detaylarıyla açıklanmalıdır. Üçüncüsünü söylüyorum. Şaibelerin üçüncüsünü. Sahanın fiziki durumu. Tarladan beter bu sahada futbol oynanmaz. Hatırladığım kadarıyla Sivasspor'un sahası yapılırken iklim muhalefeti çok olduğundan dolayı bu stadın zemini yerden ısıtmalı olarak yapılacaktı. Yapılmadı. Para badem oldu. T F F sonradan yine bir miktar tahsisat çıkarttı. Hafızam beni yanıltmıyorsa bu kez yerden ısıtmalı yapıldı. Ancak düne gelin, sahanın halini görün. Demek stadın bakımı Allah'a emanet. Maçın skorundan en çok zarar gören Sivasspor ama sorumluluğunu yerine getirmeyen de Sivasspor. Hiç ağlamasın. Dördüncüsü, Galatasaray'a kimse bahane bulmasın. Bu sezon dokuz deplasman maçının altısını kazanmış. İki beraberliği var, bir de yenilgisi. <laughs> Galatasaray dış sahada nasıl oynanması gerektiğini ezbere biliyor. Golünü sağlı sollu ataklarla sonunda yirmi yedide hem de maçın başında Mertens'in şahane vuruşuyla kazanıyor. O berbat sahada. Öyle bir vuruş yapmak pek zor. Bu ağır sahada bile yetmiş üçe kadar takımda otuz yedilik Gomis var. Okan Buruk Hoca otuz yediyi yetmiş üçte kenara alıyor.
yirmi üçlük Barış Alper'i forvetin ucuna koyuyor. Galatasaray seksende Nelson'un vuramadığı kafa sonrası top Ertuğrul'un önüne düşüyor. O da çok güzel vuruyor, golü atıyor. Galatasaray yine yıkılmadan ayakta kalan taraf. Üstün performans gösteren Barış Alper bir gol atıyor. Varıyla yoğuyla sahada takımına destek oluyor. Ve Galatasaray maçı iki bir kazanıyor. Bu gol ve Galatasaray'ın bu ağır sahadan baştan sona mücadeleyle iki bir galibiyette çıkması takdir edilecek bir sonuçtur. İptal edilen golün günahı da, tekrar ediyorum, iptal edenlerin boynunadır. Kalın sağlıcakla. Bu zor maçı sizlere bütün noktalarına kadar anlattığımı tahmin ediyorum. Maçtan sonra gelen haber futbolu sevenlerin kalbini burktu. Galatasaray iki bin yirmi üçe lider girdi ama futbolun dünyaca ünlü ismi siyahi incisi Pele ne yazık ki iki bin yirmi üçü göremedi. Evet, Brezilyalı futbol ilahı Pele seksen iki yaşında kolon kanserinden hayata veda etti. Dünya futbolu kimleri kimleri gördü. Di Stefano'lar, Puşkaşlar, Didiler, Vavalar, Cruyff'lar, Maradona'lar, Ronaldo'lar, Messi'ler gördü ama on yedi yaşında Brezilya milli takımında gol olup yağmaya başlayan, üç Dünya Kupası kazanan Pele'yi görenler onun yerine hiç kimseyi koyamadı. Edson Arantes do Nascimento Pele futbolun ilahıydı. Mekanı milyonların sevgisiyle ilelebet aydınlansın.